Bugün Astroloji Güncesi kanalımızda oldukça merak uyandıran, hatta biraz ürkütücü bir konuyu ele alıyoruz. Astroloji ve suç ilişkisi. Özellikle bazı burçların daha tehlikeli olabileceği iddiasını gerçek hayattan örneklerle inceleyeceğiz. Acaba en korkutucu seri katillerin burçları belirli ortak özellikler taşıyor mu? Astrolojik faktörler bir insanın karanlık yönlerini ortaya çıkarmada nasıl bir rol oynuyor? Gelin, birlikte keşfedelim. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Bir burcun belirli bir suçu işlemesini garanti eden hiçbir şey yoktur. Ancak bazı burçların doğaları gereği daha saldırgan, manipülatif ya da kontrolcü olduğu söylenebilir. Örneğin, Akrep burcu derin duygusal yapısı, gizemli tavırları ve bazen intikamcı tarafıyla bilinir. Öte yandan, Koç burcunun cesur, baskın ve zaman zaman agresif enerjisi yanlış yönlendirildiğinde tehlikeli bir hale dönüşebilir. Peki, gerçek hayattaki en ünlü seri katillerin burçları neler? Örneğin, Ted Bundy, soğukkanlılığı ve zekasıyla bilinen bir seri katil, Koç burcuydu. Liderlik özellikleriyle tanınan Koç burcunun bu yönü, Bundy'nin insanları kolayca manipüle edebilmesine ve hedeflerine ulaşma konusunda acımasız olmasına katkıda bulunmuş olabilir. Zodyak katili, kimliği hiçbir zaman kesin olarak belirlenemese de, Akrep veya Koç burcuna ait olabileceğine dair çeşitli teoriler mevcut. Bir diğer dikkat çeken örnek ise Aileen Wuornos. Wuornos, Amerika'nın en ünlü kadın seri katillerinden biri ve Koç burcuydu. Onun hikayesi yalnızca astrolojik değil, aynı zamanda sosyolojik ve psikolojik faktörlerinde suç davranışlarını nasıl şekillendirebileceğini gözler önüne seriyor. Koç burcunun zorlu yaşam şartlarıyla birleştiğinde ne kadar patlayıcı bir etki yaratabileceğini gösteren bir örnek olarak incelenebilir. Tabii ki burçlar tek başına bir insanın suç işleyip işlemeyeceğini belirlemez. Kişinin çocukluğu, travmaları, genetik yapısı ve çevresel etmenleri gibi pek çok faktör de devreye girer. Astroloji, yalnızca karakterimizi ve eğilimlerimizi anlamamıza yardımcı olan bir rehberdir. Ancak bu konuyu araştırmak, burçların insan psikolojisi üzerindeki etkilerini daha iyi anlamak adına oldukça ilginç olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Burçların gerçekten insanın karanlık yönlerini ortaya çıkarma konusunda etkisi olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.